Hanımlar, yine ithal şahane kumaşlarımıza bir bakın. Yakından inceleyin. Herkesin koşa koşa aldığı Zara'nın kumaşı olarak geçiyor. E bizler de Zara boykot diyoruz. O yüzden kendimiz dikiyoruz ya da diktiriyoruz. Bakın incili, şahane, muhteşem bir kumaş. Bu kısımları tüllüdür. Her yerde e, benzerleri vardır ancak bunlar orijinal kumaşlardır. Bunları da yurt dışından sizler için getiriyorum. Bakın çok güzel. Bu kumaşlardan da isterseniz gelinlik, elbise, etek, e, triko üzerine, hırka üzerine de yapabilirsiniz. Zara biliyorsunuz o şekilde çalışmıştı. Bir trikonun üzerine yapmıştı ve inanılmaz popüler bir kumaş olmuştu. Bu kumaşımızın metre fiyatı bin iki yüz liradır. Bir diğer hanımlar, bir diğer kumaşım da bu şekilde muhteşem bir kumaş değil mi? Bayılıyorum bu kumaşa. Bir bakın şöyle. Harika. Bayılıyorum. Tek kelimeli mükemmel. Bakın kumaşın güzelliğini görüyorsunuz. Hem üç boyutlu hem içerisinde bu şekilde tüyleri var. E, bu kısımları işlemelidir. Bakın Fransız dantel üzerine bir kumaş. Muhteşem bir kumaş. Bakın Fransız dantel üzerine yapılmış. Sınırlı sayıda elimde mevcut. Bu kumaşımız da çok ünlü bir firmanın kumaşıydı. Ama elimizde çok az kaldı. Acele eden alır. Metre fiyatı iki bin beş yüz lira. Kırık beyaz renginde. Sakın kaçırmayın.